Özellikle son yıllarda başta düğüncüler ve kurşun atıcılarının ve aynı zamanda hedef atıcılarının çok tutmuş olduğu şarjörlü tip av tüfeği modellerinden birisiyle daha bu videodayız. Arkadaşlar, şarjörlülerin özellikle gerek tutacaklarının sökülebilmesi yerine özellikle kapalı red dotlar takılabilmesi, arpacıklarının sökülebilmesi, şu yan taraflarındaki gördüğünüz raylara ayrıca çeşitli aparatlar takılabilmesi ve hatta bulabileceğiniz bazı aparatlarla şu kısmın üzerindeki deliklere bile belki ray takabilmeniz imkanıyla ve aynı zamanda firma imalat orijinal şarjörler kullanmanız kaydıyla tutukluk yapmadan esasında gayet hoş atışlar yapabilmenizi sağlayan, özellikle daha çok aksiyon tip tüfekler seven, daha çok düğünlerde çok ateş etmeyi seven ve daha çok bu tip tüfekleri kullanıp ardından bende de böyle bir tüfek olsun diyerek özenen ve edinen kişilerin kullandığı, ne yazık ki karşımıza çıkan bazı markalarda bayağı belki arıza da görmüş olsak bile özellikle tanınmış markalarımızda oldukça randımanlı olduğunu gördüğümüz özellikle şarjörlü markalarda her ne kadar Türkiye'deki piyasada kötüleniyor olsa bile çok kaliteli bazı markalar ve modellerde gördüğümüzü özellikle söylemek zorundayız. Özellikle burada gördüğünüz omuz boyuna göre ayarlanabilir dipçi ile gerek ayarlanabilir gezi ve fiber optik arpacığı, gerekse sökülebilmesiyle demin tarif ettiğimiz gibi aynı zamanda gerek ikili gerek beşli gerek onlu şarjörleriyle ister istemez birden fazla şarjörü peş peşe mükerrer bir şekilde doldurabilerek kullanabilme şansı tanıyan ve oldukça hoş tasarlanmış güzel bir tüfek. Fakat ne yazık ki 12 kalibreden ufaklarını, düşük çaplılarını her ne kadar tavsiye edemiyorsak bile 12 çap fişeklerde oldukça da iyi sonuçlar verebilen bir av tüfeği tipi. Bu anlamda özellikle gayet güzel bu konuda atılımlar yapmış yerli firmalarımızın modellerini de göz önüne almak kaydıyla ister istemez sorarsanız standart tip, yani haznesi namlunun altında olan 4+1'ler başta olmak üzere standart tip av tüfeklerini ister istemez daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü tabii ki çalışma randımanları genel olarak çok iyi ve her tür avı rahatlıkla yaptırabilmekle beraber tek eksiği bu tüfekler gibi Aksiyon bir model olmayışları. Evet arkadaşlar, böyle bir modelle daha karşınızda olduk. Pek çok tüfek gibi. Her zamanki gibi aynı şekilde videolarımızı bitiriyoruz. Her zamanki gibi kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.